Merhaba. Şu an yanımızda Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili aday adayı Kamber Kahraman var. Herkes ona Kamber Hoca diyor. Kendisiyle biraz sohbet edelim. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız, nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür. Geçtiğimiz hafta Cumhuriyet Halk Partisi il binası önünde aday adaylığınızı açıkladınız. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz hocam?
Önce bana bu fırsatı verdiğiniz için size teşekkür ediyorum. Ben Kamber Kahraman, çiftçi bir ailenin, sonradan işçiliğe evrilen babanın, okuma yazmaya bilmeyen annenin 1960 yılında doğan çocuğuyum. İlk orta lise öğrenimimi tamamladıktan sonra Anadolu Üniversitesi Almanca öğretmenliğinde lisansımı tamamladım. Bu evrelerde de lise dönemlerinde tanışmış olduğum siyasal düşüncemi geliştirdim. Bu düşünce Cumhuriyet Halk Partisi'nin var olan ideolojik felsefik düşüncesiydi. Onu geliştirmeye ve onu takip etmeye devam ettim. Üniversite yıllarını tamamlayıp mesleğe başladıktan sonra hemen sendikalara üye oldum. Demokratik kitle örgütlerini, sivil toplum kuruluşlarını takip ettim. Bu takip sırasında tabii sürekli alanlarda bulunduk. Alanlarda bulunma nedenimizi herkes tarafından bilindiği gibi demokratik devleti, sosyal hukuk devleti ve evrensel değerler üzerinden sosyal demokrasiyi hakim kılmak için mücadele ettik. Öğretmenlik yıllarımda yurt dışı sınavını kazandım. Yurt dışı sınavını kazandıktan sonra 1980 öncesindeki fişlememden kaynaklı yurt dışı görevlendirmemi yapmadılar. Mahkemeye gittim. Mahkeme lehime karar verdi ve 1997 yılında kazanmış olduğum sınavı 2004 yılı itibariyle elde etmiş olduğum mahkeme kararıyla Almanya'ya Almanca öğretmen olmam nedeniyle de efendim görevlendirmem yapıldı. 5 yıl ülkemizi Almanya'da temsil ettim.
Ne güzel.
Orada yapmış olduğum çalışmaları ülkemize, oradaki çağdaş demokratik tutumların ülkemize uyarlanabilmesiyle ilgili özellikli konuları taşımak için notlar aldım. Döndükten sonra da yurt dışı görevim tamamlanıp yurda döndükten sonra çalışmış olduğum kurumlarda bu projeleri hayata geçirmeye çalıştım. Hatta döner dönmez bir Comenius projesi yaparak 6 ülkenin kapsadığı çok kültürlü yaşam ve sanat insanın aynasıdır kavramı üzerinden kültürler arası diyaloğu geliştirmeye dönük çalışmalar yaptım. Proje liderliği yaptım. Sınıf arkadaşımla evlendim.
Yani çok uzaklarda aramamışsınız.
Üniversitede 3. sınıftayken evet uzaklarda aramadık. Zaten üniversiteye başladığım günde görmüştüm eşimi.
Kaç yıl oldu efendim?
Okulun bitme süreci
Hayır. Yengeyle tanışmanız ve evlenmeniz.
35 yıl oldu.
Maşallah.
35 yıl bitti. İki erkek çocuğumuz var. Birisi şu anda aşçılık yapıyor. O da hukuk, fizik okudu. Her ikisini de tamamladı. Birisi de profesyonel futbolcuydu. Eskişehirspor'un altyapısında yetişti.
Şu an nerede?
Şu anda Almanya'ya gitti bir Almanla evlenerek. Orada da hocalık sertifikası aldı. Hem futbol oynuyor.
Onda haber değeri varmış. Eskişehir'e gelince tanışmak isterim.
Evet, evet. Gelince mutlaka sizi ziyaret ederiz.
Evet, çok güzel.
Eskişehirspor'dan aldığı altyapı çalışmalarından sonra profesyonel oldu tabii ve öyle hayatına devam etti. Bu süreçte biz elimizden gelen desteği vermeye çalıştık. Ama Kamber Kahraman'ı tanımlayacak bir tümce, vurgulu bir tümce yapacak olursak, hayatını demokratik, devrimci gelenekten gelen bir insan olarak sosyal yaşam koşullarının eşit haklar üzerine kurulu bir düzeni özleyen insan olarak tanımlayabiliriz.
Evet hocam, neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Neden Cumhuriyet Halk Partisi? Kurtuluşun ve kuruluşun partisi Cumhuriyet Halk Partisi. Ulu Önderimiz, dünyanın en büyük devrimcisi Atatürk, benim iki büyük eserim var. Birisi Cumhuriyet Halk Partisi, diğeri de Cumhuriyet'tir diyor. O nedenle zaten ortaokul yıllarında tanıştığım Cumhuriyet Halk Partisi'nin ideolojik anlayışıyla biçimlendiğim için Cumhuriyet Halk Partisi'nden başka bir yerde olmam zaten düşünülemez. Emekli olur olmaz da zaten ilk işim partime üye olmak ve şu anda da partimin içerisinde parti okulu eğitmeniyim. İl Eğitim Kurulu üyesiydim aday adaylığımı açıklamadan önce. Hatta Tepebaşı ilçenin eğitim koordinatörüydüm. Bulunduğum mahallede de öbek sorumlusuyum.
Dışarıdan bir aday değilsiniz.
Yani dışarıdan bir aday değil, gerçek Cumhuriyet Halk Partisi'nin ideolojisini ve felsefesini benimsemiş bir insan olarak kendimi tanımlayabilirim.
Evet hocam, Cumhuriyet Halk Partisi şu an iktidara çok yakın bir parti olarak gözüküyor. Müthiş de bir ilgi var. Her gün birileri adaylığını açıklıyor. Daha dün iki kişi daha açıkladı. Kendi şansınızı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani ilk altıya gireceğinize inanıyor musunuz?
Tabii ki inanıyorum. İnandığım için çıktım.
Ama neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim tercih neden oldu? Birazcık müsaade ederseniz onun üzerine bir şeyler söyleyeyim.
Dinliyoruz.
Salı günü Ankara Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezimize gittiğimde orada Hatay Erzin'den genç bir 4. sınıf avukat kızımızla tanıştım. O da gelmiş aday adaylığını açıklayacak, işte orada müracaatta bulunacak. Tabii hemen sohbet oluştu, muhabbet ettik. Neden aday olmak istediğiyle ilgili ben de bir soru sordum ona. Dedi şu andaki yaşanılan olayları biliyorsun hocam dedi. Efendim bu yapılanların aslında insana yapılan bir şey olmadığını, bu sorunların üstesinden gelebilmek için her bireyin üzerine düşen bir sorumluluk olduğunu düşündüğüm için aday olmaya geldim dedi. Çok etkilendim, duygulandım, hatta tebrik ettim, kucakladım. Fotoğraflarda çekindik birlikte. Üye de değilmiş.
Parti üye bile değil.
Partide üye bile değil. Üye olmadığını duyunca da işin doğrusu şaşırdım, biliyorum. Üye olmadan aday adayı olamayacak. Ve dedim nasıl iş bu? Nasıl? Pekala dedim, üye değilsen neden Cumhuriyet Halk Partisi? Aynı şeyi söyledi. Ülkedeki sorunları çözmeye aday bir parti olarak gördüğüm için Cumhuriyet Halk Partisi dedi. Ben de onun gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Gerçekten bugünkü var olan sorunları, özellikle deprem konusunu gündeme getirecek olursak, oradaki efendim bugünkü iktidarın enkaz altında kalma sürecini gözler önüne serdi deprem. Dolayısıyla orada yapılacak çalışmalarda partililerimiz ve genel merkezimizin belediye başkanlarımızla birlikte almış olduğu inisiyatif bir sürü insanın yaşama dönmesini ve yaşama dönerken de psikolojik destek alarak efendim hayatın devam ettiği algısını oluşturmasına neden oldu.
Evet. Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Başkanı Recep Taşel ve teşkilatla olan ilişkilerinizi sormak istiyorum.
Mükemmel ötesi diyebilirim.
Orada da hoca diyorlar.
Evet, orada da evet Kamber Hoca olarak tanınıyorum.
Hı.
Öyle de tanınmak istiyorum doğrusu. Zaman zaman tabii Perihan Kutman hanımefendinin işte hoca camide esprisinde yaptığım oluyor. Seviyorum espri yapmayı.
Eğitmen misiniz?
Aslında eğitmen ruhluyum. Amatör ruhu her zaman korumayı düşünürüm. Dolayısıyla ilçe başkanlarımız olsun, Atılay Bey olsun, Rahmi Bey olsun, efendim il başkanımız Recep Taşel Beyefendi olsun. Şu ana kadar partide olduğum süreçte hiçbir sorunla karşılaşmaksızın ve çözüm odaklı birlikte iletişim içerisindeyiz.
Evet. Hocam Eskişehir halkına vaatlerinizi soracağım ama milletvekili aday adaylığına vaat sormak biraz zor oluyor. Sizce Eskişehir'de en acil çözülmesi gereken sorunlar nelerdir?
Şimdi ben prensip olarak vaatlerde bulunmayı onaylayan bir bakışım yok. Ama Ola ki seçilirim diye düşünüyorum. Seçildiğimde ilk yapacağım iş sivil toplum kuruluşlarından ve demokratik kitle örgütlerinden geliyorum. Bu süreçteki edindiğim kazanımları objektif olarak ortaya koyacak adımlar atmak istiyorum. Nasıl yapacağız bunu? Hemen proje ekipleri, sivil toplum kuruluşlarına ve demokratik kitle örgütlerine giderek proje ekipleri oluşturulması ve yereldeki sorunları önceleyen adımlar atılmasını sağlayacağız. Ve dolayısıyla halkın talebine dönük, halkımızın talebine dönük çözümler üreteceğiz. Yani şimdiden işte şunları yapacağız efendim, hamasi söylemler üzerinden siyasi politika yürütmenin sağlıklı olmadığını düşünüyorum. Bugün gördüğüm öncelikli sorunlar içerisinde de özellikle depremle ilgili bir şeyler söylemek isterim. Bir master planının yapılması gerektiğini düşünürüm. Hatta Erman Gölet'in eski il başkanlarımızdan İnşaat Mühendisleri Odası'ndayken master planı yapılmasıyla ilgili çalışmalarını da biliyorum.
Evet.
Onun için de o günden bunu düşündüğü için de kendisine teşekkür ediyorum. Bugün de acil olan yapılması gereken özellikle master planı. Çünkü fay hattına baktığımızda kuzeyden 70 kilometre mesafede Eskişehir'deki olumsuzluğu tetikleyecek bir fay hattını biliyoruz.
İnönü fay hattı.
İnönü fay hattı. İkincisi nedir derseniz çevre yolu, trafik, özellikle çevre yolu, çevre yolunda olan kazaların insanların yaşamını sonlandırdığına şahit oluyoruz.
Trafik.
Bu hepimizi üzüyor. Orada karayollarımız veya UKM'nin alacağı kararla yeni bir düzenlemenin yapılarak şehir dışına çıkartılmasını sağlayabiliriz. Tabii yine söylediğim gibi mutlaka halkın talepleri doğrultusunda öncelikli sorunları belirleyerek adım atılmasından yanayım.
Yani iktidar partisi ile belediyenin partisi aynı olmalı diyorsunuz seçimden sonra.
Öyle de demiyorum.
Ama olmayınca olmuyor.
Olmayınca olmuyor yine öyle de demiyorum.
O yıllardır görüyoruz yani, çok zorlaşıyor.
Yani bu şimdi var olan iktidarın tutumu bu. Ama bizim sosyal demokrat iktidarlarımızda seçildikten sonra kesinlikle ve kesinlikle efendim bugünkü iktidarın tutumunda davranacağımızı düşünmüyorum. Çünkü biz demokrasiyi önceleyen, temel hak ve özgürlükleri önceleyen, insanı insan olarak gören, siyasi tavrından veya tercihinden dolayı değerlendirmeyen bir bakış açısına sahibiz.
Yani Afyonkarahisar'dan Eskişehir'e gelince Afyon sınırı bitince yolda bitmeyecek değil mi?
Bitmeyecek.
Seyit Gazi'ye doğru iş bozuluyor.
Bitmeyecek kesinlikle. Devlette devamlılık vardır. Bunlar klasik söylemlerdir. Ama bu devlette devamlılık derken tabii bizim de öncelediğimiz projelerimiz olacak. Bu projelerimizi hayata geçirmek için Halkımızın talepleri doğrultusunda çok hızlı bir çalışma içerisine gireceğiz.
Hocam Altılı Masa sizce Eskişehir'de kaç milletvekili çıkartacak? CHP olarak sormuyorum, Altılı Masa olarak soruyorum.
Altılı masa olarak biz 5 milletvekili çıkartacağız.
Bir tane de Cumhur İttifakı'na bıraktınız hocam.
Bu konuda bir tane bıraktım. Çünkü o da demokrasinin gereği. Ya bunlar hepsini kendilerine aldılar, onların yaptığı gibi yapmayalım diyorum. Her şeyi kendilerine alıyorlar. Efendim dışarıdakiler ne hali varsa görsün anlayışıyla hareket ediyorlar. Biz öyle yapmayacağız. Genel Başkanımızın da söylediği gibi Halil İbrahim soframız var. Halil İbrahim sofrasında renkler sürekli bulunsun. Her siyasi anlayıştan, her farklı düşünceden, her farklı bakıştan insanlar olsun istiyoruz. İnsanlarımızı efendim bugünkü yapılan çok olumsuz değerlendirdiğim bir eğitimci olarak etnik, mezhepsel veya farklı anlamlardaki değerler üzerinden ötekileştiren veya kamplaştıran anlayıştan mutlaka uzak duracağız. Biz ülkemizde gerçek demokrasiyi kurmak için, çoğulcu demokrasiyi kurmak için yurt dışında 8 yılı geçmiş bir insan olarak oradaki yaşadığım evrelerde çoğulcu demokrasinin evrensel değerler üzerinden bireyin temel hak ve özgürlüklerine dayalı olarak nasıl hayata geçirildiğini ve uyarlandığına şahit oldum, yaşadım. O yaşadıklarımı ülkemde görmek istiyorum. Zaman zaman da arkadaşlarla konuşurken işte yurt dışında neler yaptın, neler gördün dediklerinde ülkemin bugünkü halini görüp hayıflanıp, yani benim en büyük handikapım, şanssızlığım yurt dışında kalmak ve yaşamak olmuştur derim. Bunun nedeni de oradaki düzeni, intizamı, saygıyı, sevgiyi bir Türk olarak, bu ülkenin bir yurttaşı olarak oradaki insanlar tarafından hiç ötekileştirilmeden ve kesinlikle hiç aşağılanmadan ve ayrıştırılmadan yaşadım, gördüm.
Hocam ben şöyle hafızamı zorladığımda Eskişehir'de daha önce öğretmenlik yapmış milletvekili oldu mu?
Var.
Bulamıyorum ben.
Eskişehir'de aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin hafızası olarak nitelendirilecek bir ismimiz var. TÖS geleneğinden gelen, Türkiye Öğretmen Sendikalarından gelen Murat Kahyaoğlu abimiz var.
Hı.
Kendisi her zaman saygıyla anılacak ve Eskişehir demokratik hayatına sürekli katkı sağlayan bir insan olarak görüyorum.
Ondan sonra hiç çıkmamış mı?
Ondan sonra ben varım, ben olacağım.
İşte hani aday adaysınız ya, olduğunuzda milletvekili seçilmiş sordum ama.
Seçilmiş bir kişi oldu. İkinci bir kişi olmadı.
İkinci kişi ben olacağım.
İnşallah. Bakın.
Ve dün almış olduğum bir haberde de Türkiye'nin en büyük meslek grubu olan öğretmenlerin mecliste öğretmen kökenli milletvekilleri görmek istedikleriyle ilgili bir haber okudum.
Evet.
Çok mutlu oldum. Hatta hemen onun üzerinden bir paylaşımda da bulundum. Öğretmenler hazır diye. Biz hazır bekliyoruz. Ülkemizin sorunlarını biliyoruz. Ama dediğim gibi şunu yapacağız, bunu yapacağız bana uymuyor. Ama evet, hayal satmıyoruz.
Hayal satmıyorsunuz.
Popülist söylemlerin benim hafızamda yeri yok. Biz gerçekten hareket eden insanlarız. Sonuç odaklıyımdır.
Hı?
Yani bir işe başladıktan sonra sonuç almadan bile değerlendirme yapmak istemem. Dolayısıyla halkımızın talepleri doğrultusunda sorunları üstleneceğimize, sorunlara sahip çıkacağımızı ve ona çözüm önerileri üreteceğimiz konusunda hiçbir endişem yok.
Hocam benim bütün aday adaylarına son sorum Eskişehirspor oluyor. Eskişehirspor deyince aklınıza neler geliyor?
Eskişehirspor deyince tabii ben ilk geldiğim aklıma gelen oğlum zaten dedim ya Eskişehir altyapısında yetişti. Oradan profesyonel oldu gitti. Ondan önce eski stadın adının Atatürk olmasına rağmen çok defada efendim kesinlikle söz verilip efendim yeniden Atatürk Stadı olarak isimlendireceğiz demelerine rağmen bugünkü iktidar mensuplarının hala Atatürk Stadı olarak görmüyor olmamız stadımızı Ete Arena olarak görmemiz beni çok üzüyor.
Sözler verilmesine rağmen Eskişehir Stadyumu olarak geçiyor hocam.
Evet, Eskişehir, pardon, önce Ete Arena'ydı bildiğim kadarıyla.
Arena değil. Hı. Eti hiç olmadı hocam.
Olmadı mı?
Eskişehir Yeni Stadyum diye geçiyor hep.
Pardon. Tamam, Eskişehir Stadyumu olması ama bu ülkenin kuruluşuna silah arkadaşlarıyla efendim birlikte omuz vermiş, kan vermiş, can vermiş bir insanın yaşatılmasının gelecek kuşaklarımız içerisinde o felsefeyi taşımalarına neden olacak. Ulu Önderimizin hani bir sözü var. Türk genci tarihini tanıdıkça gelecekle ilgili kendinde büyük şeyler yapmak için cesaret bulacaktır. Orada Atatürk isminin görünmesi Türk gençlerine büyük bir moral ve motivasyon sağlayacaktır.
Hocam Eskişehirspor taraftarları şöyle bir sıkıntılarını dile getiriyorlar. Seçim döneminde herkes Eskişehirsporlu ama seçimden sonra hiç kimse Eskişehirspor'u hatırlamıyor diyorlar. Sizde böyle olmayacak değil mi? Söz alabilir miyiz?
Söz verebilirim. Yerelde her türlü sorunla ortaklaşa mücadele edebileceğimiz sözünü, edeceğimiz sözünü veriyorum. Ve yok seçildik seçilmedik, şu anda bile Eskişehirspor bizim göz bebeğimiz, bulunması gereken yer aslında birinciliktir, Süper Lig'dir. Yani bugünkü durumu tabii bize hem kaygı veriyor hem üzüyor.
En profesyonel, profesyonelliklerin en sonunun en sonundayız. Pardon, bu hafta kazandık, sondan ikinciyiz.
Evet. Sondan ikinciyiz, evet.
17. çıktık. Bir gelişme var.
Evet.
İnşallah daha da kurtulacak takım hocam.
Evet.
Evet, bugün Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili aday adayı Kamber Kahraman ile birlikteydik. Hocam kendisini tanıttı, neden Cumhuriyet Halk Partisi'ni seçti, yoğun ilginin sebeplerini anlattı, yaşadığı anıları anlattı. Çok keyifli bir sohbetti. Son olarak izleyenlerimize seslenmek isterseniz onlara ne söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyorum. Saygıdeğer Eskişehirliler. Ülkemizde biliyorsunuz Eskişehir başka illere gittiğimizde kültürün, demokrasinin, çağdaşlığın kenti olarak tanımlanıyor. Bu bize gurur veriyor. Bunun Ulu Önder'in söylediği çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkartılmasıyla ilgili adımları da bizimle birlikte atacağı konusunda endişeniz olmasın. Geliyoruz. Demokratik düzeni, demokratik düzen içerisinde ahlaki ve adaleti kurmak için geliyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bay Kemal geliyor diyorsunuz. Kendi söyledi ya Cumhuriyet.
Evet, Bay Kemal'in neferleri, Atatürk'ün neferleri geliyor.
Bay Kemal geliyor.
O konuda çözülemeyecek hiçbir sorun yok. Umudumuz var. Umudumuzu kaybetmiyoruz. Korkmuyoruz. Asla korkmuyoruz. İstiklal Marşı'ndaki gibi korkma diye başlayan o sözcük bizim ruhumuza nakşedilmiştir. Hatta Mehmet Akif'in güzel bir sözü var. Çoğu yerde kullanırım. Bizler toplu vurursa yürekler onu top bile dindiremez diyenlerin neslinden geliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.